Azem Köyü'nün hikayesi bin dokuz yüz yirmi bir yılına dayanıyor. Köyün günümüzdeki bilinen ismi haline gelen Azem kelimesi, aslında köye yapıldığı iddia edilen ve yüz on yedi hanenin köyü terk etmesine neden olan büyünün adı Azem'dir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında köye bir çoban göç etmiş. Bu çoban köyde çalışmış ancak çalıştığı süre boyunca çobana parası verilmemiştir. Çoban da intikam almak için bütün köye büyü yapmaya karar vermiştir. Bu çoban cinlerle iletişim kurmuş ve bu olaydan sonra köyde tuhaf şeyler yaşanmaya başlamıştır. Bu hikaye zamanla yediden yetmişe herkese yayılmıştır. Azem Köyü gizemli ve korku hikayelere ev sahipliği yapmaktadır. Köye giren hayvanların geri dönmediği, köyden ayrılanların ise konuşma yetisini kaybettiği söylenmektedir. Hatta bir imamın köye girdikten sonra konuşma yeteneğini tamamen kaybettiği bir hikayede anlatılmaktadır.